Yemeği ateşe koyalım.
Bazen umutlu, bazen isyankar olduk. Kadına şiddete, emeğin göz ardı edilişine ve çılgınca tüketime karşı koyduk.
Çünkü sana her şeyi çöpe atıyorlar. İnanamıyorsunuz.
Önyargıların yıkılabileceğini gösterdik.
Önce rengi kullan.
Öğrendik, öğrendiklerimizi paylaştık. Önce denedik, sonra öğütledik.
Evet, çok işine yarayacak bir çalışma. Moda öğrencileri, evde böyle şeyler yapanlar.
Bazen rehberiniz, bazen arkadaşınız olduk. Sizden güç aldık, sizinle var olduk.
4 değil, 2 değil, 10 kilo ver. Damacana pilatesle.
Desteğinizle büyüttüğünüz Deryanın Dünyası'na bir ödül de Antalya'dan geldi.
Yılın en iyi kadın programı. Deryanın Dünyası.
İkinci Antalya Televizyon Ödülleri kapsamında en iyi kadın programı Deryanın Dünyası seçildi.
2004 yılından beri bu programa emeği geçen, yolumu açan herkese, yayın yapmakta olduğum Kanaltürk ailesine, Medya Grup Başkanımız Fatih Karaca'ya ve seyircilerime teşekkür ediyorum.
Yolumuzu açan, yanımızda duran herkese ve hepinize teşekkür ederiz. Bu programın gerçek sahipleri ilk günden beri siz oldunuz.
Hiç ışık yok uzaklarda.
Emeği savunmaya, üretmeye, farklı olmaya devam edeceğiz. Söz veriyoruz. Birlikte daha da büyüyeceğiz.